Herkese merhabalar. Bahçemden ve sukulentlerimden herkese selam. Ee, bu saksıyı hatırlarsınız. Geçenlerde yaptık. Kocaman bir mavi saksı. Daha çok diğer tarafındaki görüntüyle hatırlıyor olabilirsiniz. Şöyle bir yapalım. Evet, saksımız bu. Ee, buradan bakınca güzel. Burası benim kapı çıkışında gördüğüm yer ama şuradan görününce aynı şekilde değil. Buraya zaten birkaç çiçek elime geçince ekleyeceğim diye düşünüyordum. Evet, şu köşede kesinlikle bir boşluk var. Şuraya elimde bir ghosty var. Bir önceki videodan hatırlarsınız eğer sürekli takip edenler denseniz. Bunu köklendi artık diye çıkarmıştım. Daha permanent, yani sürekli bir yere dikebiliriz. Buradan bunu artık çıkarmam gerekmeyebilir. Bunu da burada tutmak. Evet, orada durmayacak. Üstüne bir taş koymam lazım. Evet. Mümkün değil, orada durmayacak o. Bunun içine bir taş bulmam lazım benim. Küçücük bir taş oradan bastıracak onu, yoksa hiç durmayacak orada. Şöyle eğer koyarsam. Hı. Tamam. Oradan görünsün. Şuraya da aslında, evet, bu aynayı burada seviyorum tabii ama arkalarına bir türlü bir şeyler koymak zor olabilir. Aslında şuraya da şöyle yapalım. Elimizdeki Sedum Gold'u dikelim. Bunu da aynen oradan çıkarmıştık. Köklendi diye. Bunu şöyle eğer buraya koyabilirsem.
Tabii o tam aşağı inmedi. Asıl amacım benim aşağı doğru inmesini sağlamak aslında. Oraya o olmayabilir. O zaman bunu buradan alalım. Yani Ghosty oraya güzel oldu çünkü aşağı doğru sarktı. Ama aşağı doğru sarkmazsa burada zorlanabilirim ben. Güzel görünmez. Şurada evet, araya ne dikeyim? Orada kesinlikle boş doldurulması gereken bir boşluk var. Ee, herhalde şu Purple Delight'larımızı öne alsak güzel olacak. Arkaya daha yüksek bir şey koyalım. Evet, burada üç, dört tane, beş tane var. Onlar beş tane yeter. Çok fazla koymaya gerek yok. Şimdi hı, şu arada bir boşluk oluştu. Aslında o aradaki boşluğa ben, tabi buradan görünmüyor boşluk böyle bakınca. Ama şuradan baktığınızda orası boşluk. Oraya hmm, aslında evet, şu Fred Ivy oraya olabilir. Zaten kolay büyüyor Fred Ivy. Orayı yakında kapatır diye ümit ediyorum. Evet. Um, tabii şuraya elime bir şey geçse de koyabilirim. Aslında şöyle yapalım. Biraz daha şu araya birkaç tane daha prenses çamı alıp koyabilirim. Ya da bir tane burada zaten varmış. Crassula ovata Jade plant. O benim kurtarıcım zaten. Hemen e, her yere ondan dolduruyoruz. Tabii önden güzel görünüyor ama şu aniumun burası da boşlukta kalmış. Yani her açıdan e, güzel olsun diye bakarsanız orada boşluklar var tabii. Orası olmamış. Ama ileride belki şunu koparıp şöyle dikebilirim diye düşünüyorum. Yanımda makas var mı?
Neyse o dursun. Evet, biraz büyümeleri için zaman verelim bakalım inşallah. Doldukça daha da güzel olacak. Evet, animumuzu bir şeyler yiyor. Uçlarından yemiş. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu büyük ıı, afralarımdan bir tanesi. Yani büyük afralarımdan derken bonsai afralarımdan yani, yoksa daha büyük afralar var ama bunu bonsai olarak eğitiyorum. Onun için bu en büyük bonsai olan bu olabilir. Ya da ağaç diyelim, çok bonsai şekli olmayabilir ama. Ups. Evet, şimdi bunun dibine birkaç bir şey diktim ve dikerken de şuydu ee, amacım. Çünkü bir aranjman yaptığınızda arkaya bakan, arkada kalan çiçekler, spesmenler her zaman gölgede olduğu için bozuluyor. Yani döndürmeniz lazım sürekli. Ee, ve ben bu işi yapamadığım için, döndüremediğim için hep arkada kalanlar böyle eziliyor, büzülüyor, bitleniyor, kurtlanıyor, şekli bozuluyor falan. Dedim ki öyle bir şey yapmayacağım. Yani arkası güneşsiz kalmayacak bu e, saksının. Onun için sadece birkaç tane bir şey dikeceğim. İşte Echeveria Liliana var bir tane. Bir kuru yaprağımız olmuş, onu alalım. Ondan sonra Echeveria Blue Elf var. Bir grup. Purple Delight var. Bir tane de bu büyük e, yaprakları kıvırcık olan, onun adını bilmiyorum ondan. Echeveria hibritlerden bir tanesi yani. Ondan var. Ama şimdi bu birkaç güzel Echeveria sökünce dedim ki ben buraya Echeveria Lola'yı buraya koymam lazım yani. Şurada güzel güzel arada büyüyebilir. Mesela şu taşı alsam. Buranın üstünü tabii direkt gübreyle doldurmuştum ben. Gübre de çok sıkı bir şeymiş yani, böyle kolay kolay su geçmiyor içinden ya da değişik bir şey yani, yapışıyor birbirine. Şimdi şuraya ben Echeveria Lola'yı Koyacağım. Bunun kökleri yeni oluşmaya başladı. Bunu keli olarak kesmiştim. Güzel kökler çıktı. Artık bunu evet kuru yaprak ayıklamadan demeyeceğim. Bayağı kuru yaprak oluşmuş. Hı. Evet. Şuraya da bir tane. Diğer echeveriyamı da buraya koyacağım. Bunu da Lola ile birlikte almıştım. İsmini bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama bu da onunla birlikte köklendi. Dolayısıyla onu da şuraya koyabilirim. Hı. Evet. Şimdi burada birkaç tane Purple Delight'ım var. Şu taşı buradan muhtemelen alacağım. Şurada bir boşluk oluştu. Aslında şurada bir boşluk var. Orayı kullanayım. Evet, bir, bir tane daha Purple Delight'ım var. Onu belki oraya koyamam ama şöyle bir toprak bulduğum yere koyacağım. Eğer bulabilirsem. Ee, biraz toprağı alçak. Saksımın yüksekte olsa direkt koyacağım ama şu araya bir çok yakın olacak Lola'ya. Evet, bunu başka bir yere koyalım. Şuradaki kütüğümüz birazcık. Evet, buna birazcık ben su getirmem lazım. Üstüne su dökelim.
Özellikle yeni diktiklerime su koyacağım. Çünkü bunlar uzun zamandır köklenmeye çalışıp sulanmayanlar. Suya ihtiyaçları var. Oh, güzel güzel içsinler. Evet. Birkaç ekleme oldu ama bunlar önemli eklemeler. Çünkü elimizde çok olmayan çiçeklerimiz bunlar. Şurada bir kuru yaprak, bir tane daha. Evet. Her sukulent eklemesi bir güzellik katıyor. İnşallah siz de kendi yaptığınız işe bugün bir güzellik eklemesi yapabilmişsinizdir. Hoşça kalın.